Tamam. Orijinal gibi değil mi? Gel yakından çek. Sanki anadan doğma saçlar gibi. Ellerine sağlık Oğuz Bey.
Yani şimdi bazen yeni kullanacak, protez saç kullanacak insanlar endişeleri var. Mesela rüzgarda çıkıyor mu bu saç Serdar Bey? Kafanızdan düşüyor mu?
Asla, asla, asla.
Denizde, yıkarken.
Şu an asla. Şu an tutup çeksem bile çıkmaz.
Evet arkadaşlar, Hair Glow kalitenin adresi İstanbul Merkez Mecidiyeköy, Kocaeli İzmit Çarşı, Sakarya Adapazarı merkezde şubelerimiz. üç tane yerimiz var. Buralarda hizmet veriyoruz. Eğer siz de kaliteli ve doğal saçlara sahip olmak isterseniz merkezimize bekliyoruz sizleri de.